Ben burun ameliyatı oldum. Yaklaşık bir hafta önce. Çok memnunum. Şey, beğenmiyordum. Azıcık kemik vardı şuramda. O kemikten rahatsız oluyordum. Güldüğüm zaman burnum inikti. Bayağı bir kendimi kötü hissediyordum resimlerde. O yüzden karar verdim. Bir ay içinde. Ondan sonra doktorumu buldum. Geldim. Ameliyat oldum. Çok memnunum. Şimdi Perşembe günü Dora Hospital'a yerleştik. Cuma günü ameliyatımız oldu. Cumartesi günü çıktık hastaneden. Hiçbir şekilde ağrımız, morluk hiçbir şey yoktu. Evimize yerleştik. Rahat bir şekilde gezebildik. Bir gün dinlendik. Haplarımızı devamlı kullandık. Onun dışında gezdik rahat rahat. Yani kar da vardı her yerde. Kar olmasına rağmen burnumuz üşümedi. Maske taktık. Yani bayağı gezdik. İstediğimiz her şeyi yaptık. Yedik, içtik. Hiçbir sıkıntı yaşamadık.
Ağrı oldu mu?
Hayır, hiçbir şekilde. Herkes sordu. Hatta sokakta da soranlar oldu. Nasıl geçti? Burnunuzu nerede yaptırdınız? Hiç yani ne morluk ne ağrı. Ameliyattan bugüne hiç. Çok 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 iyi hissettim kendimi. Çok beğendim. Bu kadar beklemiyordum. Artık güldüğüm zaman rahat bir şekilde ağzımı açıp gülebiliyorum. Burnum düşmüyor. Çok mutluyum gerçekten. İyi ki gelmişim, iyi ki yaptırmışım. Hiç pişmanlık duymuyorum. Çok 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 teşekkür ediyorum. Kesinlikle tavsiyelerimi göndereceğim. Zaten daha arkadaş çevremde, ailemde yapmak isteyen çok kişi var. Şimdi benim burnumu gördükten sonra eminim yapacaklar. Gerçekten çok mutluyum Fatih Dağdelen'e geldiğim için.